Uludağ Üniversitesi'nde bir çalışmamız var. Bu çalışmamızda bilimsel bir teknik kullanıldığı açıkça yazıyor. İçerisinde bir mililitresinde bulunan madde miktarları miligram düzeyinde yazıyor ve içerisindeki Latince isimler olduğu için tek tek saymayacağım. Fakat bu bilgileri yapay zekaya verdiğinizde bu bilgilerin doğrultusunda yapay zeka bu ürünün on numara bir ürün olduğunu ve yüzde yüz etkili olduğunu zaten bilimsel olarak anlatıyor. Şimdi alkolle hazırlansın veya zeytinyağında hazırlansın, e, teknik biliyorsanız, bu işi iyi biliyorsanız ne işe yarıyor? Bu propolis ne işe yarıyor? Birincisi virüsleri öldürüyor. Yani antivirütik. İkincisi bakterileri öldürüyor. Üçüncüsü karaciğer koruyucusudur. Ciddi bir karaciğer koruyucusudur. İçerisindeki bulunan maddelerden dolayı. Bunun dışında bağışıklık sistemini yukarıya çekiyor. Zaten kanser bağışıklık sistemini çöker, çökerterek ilerleyen bir hastalık. Yani kanserlerde çok etkili olduğu bilimsel yayında da zaten yayınlanmış, açıklanıyor. Yine bizim ağrı, ateş, şişkinlik dediğimiz olayı burada yine bilimsel yazıda yazmış. E, bunu zayıflatıyor ve iltihabı kurutuyor. Bu bilimsel bir yazı. Mide hastalıklarını durduruyor. Mide hastalıklarında ülserleri engelliyor. Karaciğerde karaciğeri rahatlatıyor, çalışmasını hızlandırıyor. Antidiyabetik etkileri e, son yıllarda yapılan çalışmalarda tespit edildi. Bilimsel makalede yine burada geçmiş. Mantarların hemen hemen hepsine etkili bir ürün. Bunun yanında e, bugün özellikle ölümler kalp damar sistemine ait ve kanserlere ait e, hastalıklar daha çok görülüyor. Son yıllarda psikolojik problemler de görülüyor. Bunun üçüne birden etkili olan, etkili olabilen e, tek üründür ve en güçlü üründür. Bu da zaten bilimsel bir e, yazıyla kanıtlanmıştır. Yani bizim elimizdeki bu ürünümüz çok ciddi bir kansere karşı e, kullanabileceğimiz üründür. Şekere karşı kullanabiliriz. Şeker hastalığına karşı tip iki diyabetten bahsediyorum. Kullanabileceğimiz bir üründür. Karaciğerdeki hastalıklarla ilgili, hatta şöyle söyleyeyim, hepatit B ve hepatit C'de de etkilidir bu ürün. E, son derece güçlü bir üründür. Bu da testleriyle zaten sabittir. Propolis'in bugüne kadar bildirilmiş hiçbir yan etkisi yok. Yapılan çalışmalarda da e, herhangi bir yan etkiye rastlanmamıştır.